Scooter'dan inip biniyorum ona yeni Panamera. Büyük para getirecek bize büyük bela. Cezasını çektiğim o sokaklarda sefa sürmek için başlıyorum oyuna. O esmer, o bir karamela. Gider tersten atar trivela. Sokaktayız resmen, ne demedik veda. Kaçıyorsunuz tersten, hep benimle bela. Söylesene çok mu? Sokak bize borçlu. Ceplerinde ne var öyle, sigara mı mu? Başka yolum yoktu, olmadım hiç seçenek. Merak etme, sabah olur, saat daha gece 5, gece 5. Bu mermiler daha hızlı konuşuyor dilimden. Her günümde bir aksiyon çıkmış gibi filmden. Hayatımız big story ama yok hiç Instagram. Geliyorum mahallenin en dibinden ininden. Anlatıyorlar sana hiç görmediğin olayları. Sokaklarda kural bu, hep ham yapıyoruz kolayları. Gözlerim gibi parlıyor bak önümde geleceğim. Üşüdüysen yakayım bu cebimdeki dolarları. Hey bro, ellerimde Glock, mahalle ve blok. Koşuyorum, çok daha yol var. Ok sana yapıştı bu bok ve de inanması zor. Çünkü kapanıyor önündeki yollar.